Etlere Ayşe Hanım baksın, biz biraz yürüyelim mi?
Olur canım. Yarın gidiyorum.
Tahmin ettim. Yani herkesi toplayıp mangal partisi yapmalar falan.
Merak etme, gider gitmez arayacağım seni. Sık sık da haber vereceğim.
Sinan, seni hayatımda istiyorum.
Ben de seni istiyorum bir tanem.
Bana döneceksin değil mi?
Hem de koşa koşa döneceğim. Bana hep böyle bak, olur mu?
Ya <laughs> ben sana zaten hep böyle bakıyorum, sen huysuzluk ediyorsun.
Bu Ahmet ev bulmuş mu?
Ne evi, ne alaka şimdi?
Bana ev aradığını, bugün de taşınıp gideceğini söylemiştin.
Benim haberim yok vallahi.
Anladım. Neyse hadi gel biz dönelim. Oo, misafirlerimiz gelmiş. Ben şu çocukların yanına gideyim. Ha,
Hoş geldiniz.
Biz böyle kendimizi zorla davet ettirmişiz gibi oldu ama gerçekten biz parti verdiğinizi bilmeden geldik.
Yok estağfurullah, buyurun.
Size müthiş haberlerimiz var. O yüzden kendimiz gelelim dedik.
Ne oldu?
Savcılık dosyanızda takipsizlik kararı vermiş.
Yani soruşturma kapandı mı?
Gözünüz aydın, öyle görünüyor. Kararı hemen bankalara bildirecekler. Hafta başı falan hesaplardaki tedbir kararı kalkmış olacak. Artık Sude'ye rahatça koruyucu aile olabilirsiniz. Sinan Bey yerine siz olun ilk başta planladığımız gibi. Hem evlenmenize falan da gerek yok.
Harika haber bu. Çok teşekkür ederim.
Ne yaptın? Ev işini halledebildin mi?
Evet sıkıntı yok. Canını sıkma sen. Kurtar dünyayı rahat rahat. Gözün arkada kalmasın.
İyi o zaman. Hadi yavaş yavaş çıkalım da ben seni eve bırakayım.
Kendim giderim ben. Zahmet etme sen. Meltem'e Bey'i tutmuştum, orada kalırım bir süre. Bilmiyorum. Bulurum kendime bir oda.
Sen kimsin ya? Hı? Sen kimsin? Sen benim evimden babamı gönderecek cüreti nereden buluyorsun?
Can. Bak bilip bilmeden babanın dolduruşuna gelme istersen.
Sana söz. O gittiğin yerden dönünce artık bu eve giremeyeceksin. Tamam mı?
Sinan gidiyor musun?
Ah canım. Almam gereken şeyler vardı. Bunlar için geri geldim.
Haritaya bakıp sevgilim burada bile diyemeyeceğim.
Yapma böyle.
Karanlıkta kaybolup gideceksin. Gitme istemiyorum ne olur.
Gerçekten hiçbir şey olmayacak. Hiç merak etme. Sağ salim geri geleceğim. Hadi gel getireyim seni. Uykumuz açılmasın. Hadi gel.
Abi bu sefer nereye yolculuk? Tamam hadi sormadım varsay. O zaman hemen konuyu değiştireyim. Ya sen bu Ahmet'i Arzu konusunda nasıl ikna ettin ya? Ya eğer bu da devlet sırrı değilse tabii.
Ben ikna etmedim ki, kendisi geldi.
Nasıl yani? Şaka yapıyorsun.
Ya bu doktor ciddi ciddi aşık olmuş Arzu'ya. Gitmiş bir avukat bulmuş. Bayağı da iyi bir avukat. Oturmuş bu enine boyuna konuşmuş avukatla. Hani şu kadar yatar, bu zamanda çıkar falan. Aklına da yatmış. Demiş ki tamam demiş, yatar çıkar, biz de sonsuza kadar mutlu yaşarız hesabı. Ama işte Arzu ikna edememiş.
Sonra sana geldi.
Bana geldi yani, bakmış ki suç dosyası gittikçe kabarıyor. Ne yapalım ne edelim. Ben buna bir çip verdim abicim. Yani Arzu'nun bilgisayarına yüklesin virüsü diye. Ha bunu yapar yapmaz da bizi arayacaktı. Biz tepesine çökecektik, Arzu'yu alacaktık oradan. Ama yok. Seninki sevgilisine kıyamamış işte. Sonra neyse bu düşünmüş taşınmış beni aradı. Dedi ki biz dedi bir otelde buluşalım. İşte bir plan yapmış kafasında böyle böyle. Tamam dedim, güzel, aklıma yattı. Neyse abicim ben topladım ekibi gittim. Sotaya yattık. İlk önce bu Arzu geldi. Arkasından bu damladı. Ben nasıl heyecanlıyım ama 5 yıl geçmiş. Yani vallahi kalbim güm güm atıyor yani. Hazırız. Abi bir anda
Eyvah. Meltem vurdu, gol oldu.
ya hem ne gol olmak ya, böyle bir şey yok. Geldi kadın ya zaten karnı burnunda ortalığı talan etti ya. Neyse. Gerçi ya ne Meltem'e üzülüyorum ne doktora. Eden bulur abicim.
Abi dönüş ne zaman? Ya amma sıktın ama ya. Bu da mı devlet sırrı? Yok mu abi senin planın programın?
Abicim işte bizimkilere 10 gün dedim ama bilmiyorum, bence daha uzun. Kısacası belli değil ya. Bak bana bir şey olursa Emre.
Abi tamam. Daha konuşma ya, tamam. Bir şey olmayacak sana, gideceksin geleceksin işte Allah'ın izniyle.